Günaydınlar arkadaşlar. Evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de kahvaltı masasını hazırladım. Kendime de şimdi yumurta kıracağım. Şöyle zeytinyağlı karıştırmayacağım. Şöyle kırayım gitsin. Neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz? İnşallah güzel geçiyordur. Tezgahı hiç görmeyin. Vallahi birbirine girdi her şey. Şimdi Mustafa da masaya oturdu. Bekliyor benim. Bunu da masaya götürdükten sonra kahvaltımıza oturalım. Mikail gel. Şu radyoyu yapar mısın? Radyonun frekansını ben bulamıyorum. Geçen e, parkta anlatmaya çalışmıştı ama şu arkadaş anlamamış. Hayatım gel. Birazcık sulu yapayım bunu. Hani o hışıltılı oluyor ya. Gel aslında onu yaparken bak anlat.
Evet, şimdi açıyorum.
Hı.
Ortadaki düğmeye bir kere bastım.
Hışıltılı.
Şimdi evet, ışıltılı kanalları bulmak için ortadaki düğmeye basılı tutacağım.
Ne kadar tutuyorsun?
Şu anda kanalları arıyor. Basıp bıraktım ortadaki düğmeye.
Kaç kere? İki kere yap.
Bir kere. Yok, e, Bluetooth'tan sonra F M'e bastık ya.
Ha.
Ondan sonra bas bırak, o kendi hafızaya alıyor.
Ha. Tamamdır, getireceğim. İki gündür ayarlayamadım ben. Sağ olsun yine yaptı. Böyle daha ben de ayrıntılı öğrenmiş oldum. Radyonun ayar kısmı. Aa, hep battı buralar. Kahvaltı masamız hazır arkadaşlar.
Ama bu
Al anneciğim şöyle koyayım. Ekmek de taze taze gitti, hemen aldı Mikail. Pardon, Mustafa gitti aldı. Patates kızarttım. Kendime şöyle yumurta yaptım. Domates, salata, salata Allah ne verdiyse arkadaşlar. Şimdi biz kahvaltımıza oturalım. Kahvaltıdan sonra da tekrardan bir araya geliriz. Sen ne oynuyorsun?
Ara oyun.
Vallahi var, okullar kapandığından beri bayram ediyor.
Şuranın camını açayım. Azıcık eve hava gelsin. Mikail'e demiştim camı aç diye. O da unutmuş açmayı. Ben de toz aldım. Lavaboları yıkadım tekrardan. Böyle arkadaşlar, şimdi mutfağa geçip Mustafa'nın isteği doğrultusunda borcamda güzel bir kek yapalım. Terliklerimi de giyeyim. Hadi bakalım mutfağa geçelim şimdi. Ben böyle ayarladım. <laughs> Dört tane yumurta kırıyorum. Yumurtanız büyükse üç tane de kırabilirsiniz. Işığımı da yakayım. Evet, <laughs> tamam. Bir su bardağı toz şeker. Sütünü birazcık ben fazla koyuyorum. Zaten geçen de yapmıştım. Fakat bu sefer borcamda farklı bir şekilde yapacağız. Ee, bakalım inşallah beğenirsiniz siz de. Diğer malzemeleri de çıkartayım. Hatta kamerayı kendime doğru çevireyim. Mustafa L G S'ye hazırlanırken kek aşkı doğdu oğlumda. Önceden yapardım, yemezdi. İnanır mısınız? Böyle hep böyle şey yapardı. Yani yerken de mırın kırın yapardı. Ee, şimdi yaptığım bitiyor. Geçen yaptığımı da e, bayağı böyle yarısından fazlasını da dershanedeki arkadaşlarına götürdü. Orada hep birlikte yediler. Yani yapıldı, yapıldığı gibi bitiriyor yavrum. Yelda ile de konuştum. Sağlık durumu da gayet iyi. Ee, çok dondurma tüketmiş. <laughs> Bayağı. Bir de abla diyor çikolata hiç yemek istemiyorum ki çikolatayı çok severim. Aksine diyor erik. Çikolata yediğim zaman oynamıyor ama erik, ekşi bir şey yediğim zaman böyle kıpır kıpır diyor oynuyor. Herhalde diyor ekşiyi çok sevecek. Bayağı diyor böyle müzik dinletiyorum, şey yapıyor, müziğe tepki veriyor. Geçen gün iş yerinde bir arkadaşı e, bir iş için böyle bir şey okuyormuş hikaye tarzında. E, sonra o hikaye dur demiş, e, Sarp'ı okuyayım, okuyayım. Abla diyor okurken bir tepki verdi, bir tepki verdi. İnşallah annesi gibi de okumayı çok sever. Hemen havadisleri vereyim size. Kayınvalidemle de konuştum. Durumu gayet iyiymiş. Daha doğrusu telefon ulaşamadım. Çünkü Mikail'lerin evi köyde aşağı kısma kalıyor ve internet çekmiyor orada. Çok zor çekiyor. Sadece bir dışarıda bir kısım var. Annem diyor ki kızım kar yağacak. O derece soğuk hava. Elektrikli soba yakıyorlar yani soba kurulu olsa sobayı yakacağız diyor. O derece soğuk. İyi, parmağı iyi. Ondan sonra tansiyonu iyi, normale normale gelmiş. Bayağı iki gün çekti o yüksek tansiyon. İşte stres demek ki sinir, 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 stres yapıyor, öyle değil. Zaten ne geliyorsa stresten geliyor bu hastalıklarda. Ama her zaman da lay lay lomda bir hayatımızda olmuyor maalesef. Bizim de sıkıntılarımız, bizim de üzüntülerimiz oluyor. Her ne kadar gül geç deseler de bazı şeylere maalesef gülünüp geçilmiyor. Stres, sinir her yerde işte. Böyle. Dört yumurtamı kırdım. Ben böyle anlattım. Siz beni dinlediniz. Bazen de siz anlatıyorsunuz. Ben de sizi severek dinliyorum.
Canınız bir şeye sıkkınsa, bir şey üzülmü, üzülmüşseniz yazın arkadaşlar. Ben severek okurum. Hiç böyle sıkılmam, inanır mısınız? Allah her zaman merhamet duygusu olan insanları karşımıza çıkarsın. Fitne, fesat düşünen insanları bizden uzak tutsun. Benim bu aralar evet düşmanım çok fazla. <laughs> Ay bana özelden de çok yazıyorlar. Şimdi konunu söylemeyeceğim. Meyve veren ağaç taşlanır arkadaşlar. Her zaman Allah karşımıza kıskanç. Bakın kıskanç. Kıskançlık çok kötü. Kıskançlık insana her şey yaptırır. Her şeyi yaptırır. Aklınıza gelebilecek her şey. Allah o tarz insanları uzak tutsun. Kıskanç ve fesat düşünen en tehlikeli insan tipi. Şimdi bütün kıskananlara inat. Aynen yolumuza devam. Kekimizi çırpalım arkadaşlar. Böyle her zaman da yüzümüzden gülücüklerimiz eksik olmasın. Her ne olursa olsun. Her ne olursa olsun. Bir su bardağı şekerimi yumurtanın üstüne döküp şimdi mikserle çırpayım. Krema kıvamı olana kadar. Fırınımda birazdan çalıştıracağım. Ay böyle bir konuşmak istedim sizle. <laughs> Vallahi içimden geldi. Bir konuşmak istedim. Ay arkadaşlar. Ben şimdi birazcık daha katacağım. Şurasını açayım. Şimdi sütü koydum. Kafa gitti. Sıvı yağ da koymam gerekli. Kızlar benim altımda pijama var. Şöyle üstüme dedim hadi güzel bir şey giyineyim. Öyle çıkayım sürekli böyle tişört mişört arada sırada. Hani böyle olsun. Yani altında pijama var. İnşallah gözükmüyordur. <laughs> Gözükmüyor değil mi? Şimdi vanilyayı da katayım ben buna. Kakaoyu başka bir kaba e, aktardığım zaman kek harcını üstüne dökeceğim. Şunları da toplarım. Şöyle bir çırpayım ben şimdi. Borcamı ben şimdi fırında bir alt rafa koyacağım. Çünkü ortada altı hemen pişmiyor. Biliyorsunuz borcamda genelde bir şeyler kızaracağı zaman direkt üstü kızarıyor. Altı zor oluyor. Böyle yağladım bunu. Margarinleyebilirdim. Neyse artık. Bu dursun. Unumu dökeyim. İki buçuk su bardağı un koydum ama bir yarım daha alabilir. Çünkü süt, süt miktarı fazla. Kek kabartmanın püf noktaları diye bir reels çektim. Bayağı da izlenmiş arkadaşlar. Instagram'da yüz yetmiş bin görüntülenmesi var. Ee, orada madde madde de yazdım. Instagram'dan takip eden arkadaşlarımız da varsa şöyle altına, alta da yazıyorum adresimi.
Yemek.
Yemek, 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 yemek daha yapmadım. Kahvaltıyı yeni yaptık ya.
Yağlamış olduğum borcamın ortasına su bardağını koydum. Daha büyük bir bardak da koyabilirsiniz. Tercih size kalmış. Aynı anda hem sade hem kakaoluyu döktüm. Ben şu an ceviz kırmaya erindiğim için ceviz serpiştirmedim buraya. E, fındık da olur, ceviz de olur, hiçbir şey katmasanız olur. Şunları mesela susam da serpebilirsiniz. E, nasıl isterseniz öyle yaparsınız evinizde. Şimdi fırını ısıttım. yüz altmış yüz yetmiş derece. İlk otuz kırk dakika kesinlikle kapağını açmayın fırının. Şimdi bunu hemen fırına veriyorum. Nasıl? Değil mi? Değişik bir şey oldu yani borcamda. Bardaklı kek yaptık. İki renkli. Ee, valla yapayım dedim. Bakın inşallah beğenirsiniz siz de. Evet arkadaşlarım, keki görüyorsunuz. Çok da güzel kabardı. Birazdan şu bardağı çıkartırım. Birazcık böyle ılınsın. İlk sıcaklığı geçsin, sonra bardağı da çıkartırız. Altı da pişti sanırsam herhalde. Ben şöyle bıçak testi yaptım. Ee, içinde çiğlik miğlik yok. Güzel de olmuş. Ben ne yaptım bu arada? Dur hemen size de göstereyim. Tarhana çorbası yaptım. Sonra bir de biber dolması da yaptım. Suyunu dökeceğim, salçalı sosunu. Ee, bir de yanına şimdi makarna haşlayayım. Mustafa makarna ister. Bir de makarna yapar mısın? Bir de onu da yapayım. Yemeklerimi de erkenden hallettim. Kolay gelsin bacım.
Sağ ol, kolaysa başına gelsin.
Ben yemeğimi yaptım ama dolma, dolma pişiyor. Bir gün dedi ki gel dedi bir kahve içelim Aysu. O da şimdi kuru fasulye yapıyor. Ve kızının bu akşam mezuniyeti var.
Evet.
Öyle güzel bir elbisesi var ki arkadaşlar. Bir giyinse göstereceğim size, çok tatlı maşallah.
Çok tatlı.
Ay inşallah kız üniversite mezuniyetlerini de görürüz.
Tam İnşallah, inşallah.
Lise mezuniyetlerini de arkadaşlarım.
İnşallah. Rabbim bütün çocuklarımıza zihin açıklığı versin.
Aynen.
Yolları açık olsun Aysu.
Amin. Sen ne yaptın?
Hepimizin.
Nerelerdeydin bugün?
Ben işte e, dershanenin son taksit vardı. Onu ödemeye gittim Aysu.
Heh.
Ondan sonra şey istemiş öğretmenleri balon için. Uçan balon istemiş ellerine.
Ha, onu aldın.
Uçan balon gittim uçutturma.
<laughs>
Elimde uçan balonlarla geldim.
Buldun mu?
Buldum buldum, Allah'tan yakınmış.
Ha, ha buldum.
Şu şeyin oradaymış.
Ha, iyi tamam.
Şu yakın sofranın orada.
Sen de gidecek misin?
An- Veliler gelmiyor. Götüreceğiz. Bir de almaya gideceğiz.
Ha, tamam tamam tamam.
Birazcık küçük bir yerde yaptıkları için almaz dediler. Ama gerek yok ki çocuklar rahat rahat eğlensinler.
Tamam.
Bizim yanımızda çekinirler Aysu.
Aynen. Nazlı'nın sınavı da bu hafta cumartesi günü.
Evet. Evet.
Ay.
Telaşemiz hiç bitmiyor.
Ay vallahi aynen.
Gerçekten bitmiyor. E inşallah böyle güzel telaşeler versin Rabbim. Başka telaş olmasın da hayatımızda Aysu.
Aynen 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 aynen.
Güzel telaşelerimiz olsun hepimizin. Bütün insanlığın.
Aynen. Sen soğanları ne yapıyorsun?
Kuru fasulyeye kaçacağım ya Aysun.
Ha tamam, tencere, tencereye doğramıyor mu direkt?
<laughs> Şimdi kaynıyor ya kuru fasulye. Ben şimdi böyle hazırlayayım dedim, biberini soğanla katıveririm.
Aynen. Tamam.
Yani vakit boş. Aa, bir de düştü yere.
Olsun.
Vaktimizi boş harcamıyoruz Aysun. Bir dakikanın bile şeyi var, kıymeti var. Yemin ederim var ya, yetişmiyor, yetişmiyor hiçbir şey.
Aynen ya. Kız akşam oluyor. Hemen akşam oluyor.
Yani.
Ben de bugün ne yaptım? Hiçbir şey ama dün yaptım ben temizliğimi.
Hafta sonunda yoktum, kendim biliyor.
Evet, doman işledi. Annen nasıl?
E işte idare eder. Yani yetmiş üç yaşındaki kadın ne, ne kadar iyi olabilir?
Vallahi. Ay.
Biz gibi olamıyor. Biz bile şu an nasılız? Yeri geliyor her yerimiz ağrıyor.
Şu telaşeleri atlatalım da. Vallahi bir annenin oraya bir kaçalım.
İnşallah Aysun.
Tamam.
Çok sıcaklarda kaçacağız ki nefes alacağız.
Aynen canım benim.
Ama o kadar yağmur yağdı ki Domanici. Allah'ım Allah'ım.
Dün de çok yağdı kız buraya ama Bursa'ya daha çok yağmış.
Ee, biz dağda gelirken var ya silgeçler yetişmiyor yetişmiyor, önümüzü göremedik.
Hı. Ay dikkatli geldiniz.
Gün, dün akşamüstü gelirken. Hatta kirazı bile çok az toplayabildik, yağmur müsaade etti.
Bana böyle kiraz ayırmış arkadaşlar.
<laughs> Kovalarda olduğu için bir de bunu kestik.
Bu annenin bahçesinden mi?
Evet, arka bahçesindeki işte Aysun.
Şu erik.
Eriği onu o Binnur getirmiş sabah.
Ha, tamam.
O da buradan bir bahçeden arkadaşı getirmiş.
Kurt var mı kız kirazda?
Hayır, hiç kurtsuz Aysun.
Yok değil mi? Tamam.
Aa, yok.
Arkadan güneş de çarptığı için bilmiyorum tam da net çıkıyor muyum? Şöyle kahvelerimizi içtik. Ters de çevirdik. Adettendir diyelim. Tabii ki fala inanma, falsız da kalma. Biz böyle keyfini atıp tutuyoruz arkadaşlar. Cenab-ı Allah'tan başka kimse geleceği bilemez zaten. Yemeğini ayarlasın. Birazdan Murat abi de gelecek. Sonra ben eve giderim. Mustafa'yı da arayayım. Bir tek dolma biberi pişerken bıraktım. Mustafa evde. Birazdan ararım, onu da altını kapatsın.
Gidiyor mu Mustafa okula?
Bugün gitti, kimse yokmuş ki.
Kimse yok Aysun, göndermiyor.
Hayır, bir gitmek istedi birden. Babası da bıraktı işte. Ondan sonra gitmeyeceğim dedi ama bilmiyorum.
Hmm.
Canı da sıkılıyor bütün gün. Bir de yağmur da yağdı, bisiklete de binemedi, dışarıda çıkamadı ya, evdeydi. Ben de suç ve cezayı verdim. Bunu oku dedim.
<laughs>
<laughs> Okur mu bilmiyorum. Okuması lazım ama tatilde. En azından şu klasikleri bitirsinler.
Aysun bir çocuk rahat etsin be ya. Yeni bitti zaten şeyleri.
Kız ya akşam yattığında bir beş sayfa okusun, dört sayfa.
E herhalde okumaktan zarar olur mu?
Evet ya, Türkçesi, Türkçesi pek iyi değil.
Okusun tabii ki de.
Ya iyi değil demeyeyim, iyi de ne kadar okursa o kadar iyi olur. Deniz okuyor mu kitap?
Kitap Deniz geçen sene falan çok okuyordu. Bu sene saldı Aysun.
Evet.
Deniz gerçekten bu sene her konuda saldı.
Deniz! Hazırlandın mı kızım? Ben senin fotoğrafını da çekeyim.
Keşke bir kızım olsaydı benim de.
<laughs> Emin misin Aysun?
Çok eminim.
Ay tamam bazı bak.
Ne, ne güzel gezerdik mağaza mağaza.
Ya bazı konularda zaten Aysun kızının olması şart.
Arkadaşın, her şey. Şu an sen Nazlı ile gezersin kimseye ihtiyaç duymadan.
Nazlı ile biz gezerken pek anlaşamıyoruz Aysun.
Neden?
O babasıyla daha çok gezmeyi seviyor.
Babasıyla.
Evet.
Sen sıkıldım, of puf mu yapıyor?
O diyor ki ben seninle asla diyor gezmeyi sevmiyorum. Sen her şeye müdahale ediyorsun diyor.
Ondan dolayı.
E babası ne isterse alıyor, ne olacak?
Babalar zaten e, kız çocuklarına çok düşkündür.
Evet.
Ben de babama çok düşkündüm. Ben babamın şu koynunda atletinden girerdim.
Ya işte.
Şuradan çıkardım. Orada uyurdum babacığıma. Annem Ersin'e çok düşkündü. Tabii ki bu demek değil ki hani evlat ayrımı falan yok asla. Babalar genelde kız çocuklarını çok seviyor. Böyle pitir pitir. E, mam, erkek kardeşim Ersin.
Hmm.
Ölüm ediyor o kızına. Tabii ki oğlunu da çok seviyor. Yani evlat ayrımı yapılır mı ama kız çocukları sanki daha bir nazlı.
Evet. Nazlı ama çok evi dağıtıyorlar Aysun.
Daha
O konuda diyorum ya ben de. Gerçekten erkek çocuğuna göre daha çok dağınıklar.
kız erkekler de dağınık. Bak benim Emre askerden gelsin.
Hı.
Sen evi gör. Aman gelsin de sağlıkla gelsin de.
Gelsin de ama.
Aynen sağlıkla gelsin de. Canı sağ olsun yavrumun. Ne yapalım? Tabii ki sizde saç faktörü, bizlerde, erkeklerde aynen.
Aa, evet. Evet evet.
Kızların saç e, şeyi bitmez, erkeklerin de bazen
Aysun dağınıklıkları da bitmiyor. Gülüm bak kıyafet beğenmiyorlar, giyiyorlar, çıkarıyorlar, giyiyorlar, çıkarıyorlar. Kızlar daha çok süslü ya. Ya gerçekten erkeğe göre daha farklı.
bazı bazı erkekler de çok süslü ama.
He?
Bazı erkekler de çok süslü.
İşte ne bileyim ben çocuğuna göre değişiyor değil mi?
Şu an benim Mustafa her gün duş alır, o saçını fönler, parfümünü sıkar.
Aa, başladık mı?
Şimdi babasından güneş gözlüğü istiyor.
Atasından ama.
Ha, baktım o gün geçen gün.
He.
Yani istesin, canı sağ olsun.
E, herhalde o da artık yani kaç yaşında bak büyüdüler.
Yani hmm, büyüdü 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 kızlar vallahi göz açıp kapatıncaya kadar çocuklarımız kocaman oldu.
Evet.
Ama bizim gözümüzde her zaman onlar halen bir çocuk.
Evet.
Öyle arkadaşlarım. Evde görüşelim mi? Ee, spora gidebilir miyim bilmiyorum bugün. Bir bakacağım. Giyindi mi? Ha, makyaj.
Daha giyinmez. Daha makyajını falan yapmadı Çok abartmayın Nazlı makyajı.
Ha tamam. Tamam tamam tamam. Yok, Nazlı abartmaz.
<laughs>
Nazlı. Nazlı Nazlı. Kek yollayayım mı sana akşama Nazlı?
Nazlı! Aysun teyzen çağırıyor bir gel. Bak ne diyor.
Gel gel.
Kek yollayayım mı sana akşama?
Ay olur.
Valla.
Ha? Evet olur.
Bir, beni seviyor musun?
Neden? Evet.
Ne kadar?
Çok.
Valla doğru söyle. Seviyor musun?
Vallahi çok seviyorum. Yemin ederim.
Ay canımsın benim. Sağ ol. Seni kızım olarak alıyorum. Veriyor musun? <laughs> Aa, Birgül kıskandı. <laughs>
O beni vermez. Bakayım bana bak bakayım. Ay niye verir miyim kız ben onu?
Ha. Ay çok çok tatlı kız.
Bak on dokuz sene baktım ben ona, büyüttüm, besledim.
Çok tatlı. E kocaya nasıl vereceğim?
Hocayı biz alırız iç güveyse.
Ha o da geldi sana iç güveye.
Aa böyle kayınayı nerede bulacak kız?
Kız belki seni sevmeyecek.
Kızımı sevsin yeter. Kızımı incitmesin. Beni sevmese de olur.
Evet.
Beni sevmek zorunda değil ki zaten.
Saygı, saygı gö- saygı gösterse yeter.
Saygı, saygı göstermek zorunda.
Ben gelinimden de bunu beklerim. Beni sevmesin. Sevmek zorunda değil.
Kimse kimseyi sevmek zorunda değil.
Bana bir de ben şey anlamıyorum. Şimdiki e, şey şimdiki demeyeyim. Kaynanalarda genelde bu var. Hizmetçi alıyorlar kendilerine.
He, aynen öyle.
Çok saçma. Kimseden bir şey beklemeyin. Kendi çöpünüzü kaldırabiliyorsanız kendiniz kaldırın.
Bir insanın eli ayağı tutarken kimseye zararı olmasın Aysun.
Evet.
Bu bir gerçek.
Aksine.
Bak ben de şu an kırk bir yaşındayım ama ben de tabii ki de yetmişimi Allah inşallah gösterir de yani.
Evet. İnşallah. Kız yetmiş yaşında da kahve içeriz. <laughs>
Kız yetmiş yaşında ben elim ayağım tuttuktan sonra evimde durarım, kimseye minnet etmem.
Niye ben? Niye?
Param olduktan sonra ne kızımı üzerim, gel temizliğimi yap, tutarım yani, ne gerek var?
Hı. Yok arkadaşlar, yani onlar da bizim kızımız, evladımız.
Ay.
İnşallah o günleri de buradan beraber görürüz. Halen YouTube kanalı da devam ederse benim, ki inşallah asla kapatmayı da düşünmüyorum. Hiçbir şekilde o günleri de görürüz. Ama Allah iyi insanları çıkarsın karşımıza. O da var.
İnşallah, inşallah.
Ha. Evet. Ay çok konuştuk biz.
Göğsü merhametli, vicdanlı insanlarla karşılaştırsın, ahlaklı.
altı dakika olmuş.
Gerisi önemli değil. Para da, mal da, mülk de gözümüz yok. Para, mal, mülk. Evlendikten sonra o çocuklar da yapar.
Evet.
Ama ahlak benim için birinci derecede, ikinci merhamet.
Ama aha biz yaptık. Kendi evimizi kendimiz aldık. Kimse destek olmadan.
Nazlı gel bak, Nazlı'ya çevir de biz soralım. Nazlı gelsene. Eşinde en mesela arayacağın özellik, en önemli arayacağın özellik ne olur?
Ay evet, sadakat.
Sadakat. Evet, onu biz atladık, görüyor musun Aysun?
Evet. Hı.
Bak bir şey söyleyeyim mi Aysun?
Söyle bacım.
Bir erkek evlenme çağında değilse, eğer o mertebeye ulaşamamışsa, o olgunluğa ulaşamadıysa ne o anne o oğlunu evlendirsin ne de başına bela etsin yani.
Evlendirmeyeceğim.
Onun eğitemediğini tutup da elin kızı eğitemez. Doğru mu değil mi şimdi?
Aynen öyle. Doğru doğru doğru.
Onu da geç. Bir de yani bu hani kıskanç kayınlalar oluyor ya, sözün meclisten dışarı.
Aa, evet.
O sen onu gelin olarak görme, kızın olarak gör. O da bir annenin evladı.
Maşallah bizim kızımıza da.
O ne?
Aa, bu arada sana e, şans e, dileyen arkadaşlarım da var. Üniversite sınavında başarılar dileyen arkadaşlarım da var.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tamam mı?
İnşallah güzel geçer.
İnşallah. Heyecan yok.
Rakiplerim.
Heyecan yok.
Heyecan var olmaz mı?
Oy canım benim.
Heyecan doruklarda yani.
<laughs> Bence sen gidiyorsun. Bay bay.
Ya bu sene gideceğim zaten inşallah Allah izin verirse.
Annem kabul etmiyor beni evde.
Ne?
Beni kovuyorlar evden ya.
Hangi hangi bölüm istiyorsun?
Ya şimdi hani belli olmaz. Şimdi böyle konuşmak pek doğru olmaz.
Bir puan,
Evet, sonuca bakalım.
Aynen.
puanı
Sonuca bakalım.
Bakalım aynen.
görelim de.
Hadi kızlar.
Söylersem sırrı bozulur.
Evet, aynen aynen.
Sırrı bozulur, hadi bakalım.
<laughs>
Çıksın gelsin puana, sonra e, tercihleri yapalım Aysun. Sonra o videoda da açıklayalım neresi gelirse.
Ay. He vallahi aynen aynen.
Sonra da kötü bir şey geliyormuş Aysun. <laughs> Ay. Ama Aysun Türkiye genelinde geçen hafta e, deneme yapıldı. Kurumda birinci gelmiş.
Heh.
E, yüz dört bin kişi katılmış. Türkiye geneli yüz dört bin. Tabii herkes katılmıyor yani, dershaneler arasında yapılıyor. yüz dört bin kişinin içinde dokuz bininci gelmiş.
Hadi.
Yani yüzde sekizlik dilime girmiş, çok iyiymiş.
Ay yavrum benim. Hadi inşallah.
İnşallah heyecan yapmazsa.
İnşallah bacım.
İnşallah.
Bacım çok güzel konuştuk. Şimdi ben kapatıyorum. Tamam.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hadi canım benim. Tamam. Peki şöyle Instagram'da sunumunu da yaptım. Hem de size de kıvamını da göstermek istiyorum. O kadar güzel olmuş ki şöyle minnacık bir parça aldım ben. Kakao tam böyle kakaolu olmuş. Şu sadesini de göstereyim. Dur bakayım alabilecek miyim? Altını da hemen paylaşayım. Bakın pişti arkadaşlar. Altında herhangi bir şekilde çiğlik milik yok. Pişirirken de alt kısma koyarsınız. Yani ortanın bir alt kısmına yumuşacık da bir kek olmuş. Ben şimdi Nazlı'ya keklerini şöyle pay edeyim. Yani kesip koyayım. Mustafa ile yollayayım da yesin. Şimdi o üniversite sınavında çalıştığı için genelde çalışan çocuklar böyle daha çok yiyor. Afiyet olsun. Mustafa da sabırsızlıkla benim sunum yapmamı bekledi. Ee, böyle değişik de bir kek yaptık. Yani tat aynı ama hani görüntü olarak şu an Instagram'dan baya böyle tarif soran var. Hani tarif falan diye. Şöyle bir dört dilim koydum koca koca. Şöyle göstereyim. Bunları hemen Nazlı'ya götüreyim. Yesin çocuk. Yemeğimi yiyeyim. Bir tane bir dolma. Bir de böyle azıcık bir çorba. Yürüyüşe çıkabilirsem çıkacağım arkadaşlar. Bir kendi birazcık böyle başı da ağrıyor. Bakayım. Yani ne hayır dedim ne evet. Böyle arkadaşlarım inşallah severek ve beğenerek izlersiniz videolarımı. Kapanış yapmıyorum. Kısa bir hatırlatma. Ee, kanalıma abone değilseniz, abone değilseniz, abone olursanız, destek olursanız, beğeni ve yorum da yaparsanız inanın çok mutlu olurum. Ee, abone olmak ücretsiz. Ee, onu da belirteyim. Desteğinize ihtiyacım var. Hem de çok ihtiyacım var.
Ee, sakın bunu da böyle hani şey olarak algılanmasın. Ee, emek ediyor. Herkes gibi emek ediyorum, çaba ediyorum. İnşallah emeklerimin karşılığında alırım diye umut ediyorum. Ee, sizleri de seviyorum. Yürüyüşe çıkarsam yürüyüşte görüşürüz. Yürüyüşe çıkmazsam kapanışta görüşürüz arkadaşlarım. Arkadaşlarım, arabamız pırıl pırıl olmuş. Böyle bir arabayı uzun bir süre daha böyle temiz bir şekilde göremezsiniz. Bakın camlar parlıyor. <laughs> Maşallah güzel temizletmişsin. Hayırdır, nereden icap etti?
Pisli içi.
Güzel temizlemişler ama bak. Vallahi genelde bizim araba <laughs> Vallahi çay demlemedim.
Pistir.
Saat de biraz geç oldu. Bir çekirdek alırız. Ben orada aletlerde çalışırım. Öyle arkadaşlarım.
Neydi bu şarkının ismi?
Eyletmem beni miydi?
Valla. Allah Allah.
Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni.
Söyletmen beni, ağlatman
Kolay gelsin.
Söyletmen beni, söyletmen beni.
Ağlatman beni, aynalar, aynalar.
Bunu var ya deniz kenarına dinleyeceksin değil mi?
Fark etmez, deniz kenarı olduğunu düşün. <laughs>
Dalgalar böyle vuracak sahile. Of of.
Ha, arkadaşlar mangalda kalktı ya, inan parkta insan sayısı da azaldı.
Şarkıyı neden kapattın en güzel yerinde?
Aşkım konuşayım, telif oluyor ya. Hadi hep birlikte söyleyelim.
Eyletmen beni, söyletmen beni.
Sesi güzel olsa.
Ağlatman beni, aynalar, aynalar.
Aynalar.
Heyecan.
Yaşıyoruz resmen. Neyse arkadaşlar.
Nereye oturalım hayat?
Aa, güneşe bak. Söyletmen beni.
Karşıya oturalım.
Evet. Ağlatman beni. Bu şarkı bizden size gelsin.
Buraya mı kuruyorsun? Teşekkür ederim <laughs> sandalyemi ayarladığın için.
Sen gidebilirsin hayatım.
Arkadaşlar bakın görüyorsunuz, iki tane power bank getirdim. Telefon ve bir tanesi şöyle göstereyim size, bakın. Mustafa yemiş yüzde yirmi sekiz. Bunda da bir çizgi ve benim şarj yüzde kırk diyeyim size. Evet, masamızda şöyle koyalım. Ben şimdi, ay vallahi Mikail arabayı da cillop gibi yapmışlar. Bak arabayı temiz bak.
Hmm.
Arkadaşım temiz bak. Şu benim bir şey de var. Ben şimdi şu aletlerin oraya gideyim de. Bir iki basen, kalça, bel, odur budur o hareketleri yapayım. Tamam. Ben gidiyor. Gidiyor. Sen de gel. Ha? Ay deminden beri konuya giremiyorum. Diyorum ne saçmaladım Mikail. Durun kızlar, konuya gireceğim şimdi. Parkta misafirlerimiz vardı. Birgül ve ailesi. Deniz zaten mezuniyet partisinde. Ben onları yeşillikte görünce kızının resmini ben burada sandım. Dedim neredesin? Dedi buradayım. Dedim gelin bacım. Ondan sonra tabii çayı, çay var sanmışlar fakat ben çay falan demlemedim. Çekirdek çıtladık. Zaten Murat abi de çok seviyor. Birgül pek sevmiyor. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Birgül'lere davetliyiz. Tabii ki ben burada videomu kapatıyorum. Orada çekim yapabilirsem yaparım. Ee, çay içmeye çağırdı bizi. Hadi dedi e, şey şimdi çay içememiş ya Birgül kafaya vurmuş. Vallahi dedi ben de eve gidince çay demleyeceğim. Buyur gelin. Ben de Mikail de hemen hop tamam dedi. Şimdi onlara doğru gidiyoruz. Lafı çok uzattım. Yani Birgül'lere gidiyoruz arkadaşlarım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma da abone değilseniz abone olup destek olursanız da çok severim. Instagram sayfamda Aysun Altre Kitchen. Oraya da bekliyorum. Orası da böyle coşkulu coşkulu. Zaten takip eden arkadaşlarım da var. Emek için lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Mikail Çetin, sen de bir iyi akşamlar veya günün hangi saati bizi izliyorsanız ya günaydınlar ya iyi akşamlar. Sana da laf vermedim.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Evet, Allah'a emanet olun. Yüreğinizden sevgi hiç eksik olmasın.